Marshall Mcluhan'ın insanlık tarihini ve iletişim çağlarını sınıflandırması noktasında akademide farklı görüşler vardır. Görüşleri iki akademisyen üzerinden değerlendirerek genel bir çerçevede yer vermeye çalışacağız. Mcluhan başka bir önemli ve öncül ortam akademisyeni olan, ortam teorisyeni olan Harold Innis'in görüşlerinden faydalanarak insanlık tarihini iletişim araçları üzerinden ya da iletişim araçlarının şekillenmesi üzerinden üçe ayırmıştır. Bu çağlar kabile çağı, kabile sonrası çağ ve tekrar kabileleşme çağıdır. Biz genel olarak Robert Logan ve Don Loughey'nin çalışmalarından faydalanarak Mcluhan'ın bu görüşlerini açıklayacağız. Mcluhan'ın toplumlar her zaman iletişimin içeriğinden çok iletişimde kullanılan iletişim araçlarının doğasınca biçimlendirilmişlerdir sözü bu ayrımları anlamamız noktasında yardımcı olacaktır. Mcluhan bu ayrımı yaparken bu çağda, bu çağlarda yaşayan insanların ortamlarının onlara sağladıkları duyuları önceler. Ortam tipinin sözlü iletişim, dominant ortamın konuşma ve şarkı olduğu kabile çağında duyma hakimdir. Ortam tipinin okur yazarlık, dominant ortamın matbaa olduğu kabile sonrası çağda görme hakimdir. Mcluhan'ın deyimiyle tekrar akustik alana geri döndüğümüz ortam tipinin elektronik, dominant ortamımızda televizyon olduğu tekrar kabileleşme çağında hem duyma hem görme hakimdir. Alfabe öncesi topluluklarda duyusal ve sosyal yönelimin baskın organı kulak idi. Yazıya kadar işitsel bir dünyada yaşadık.
Tüy kalem metaforik anlamda konuşmaya bir son verdi. E, gizemi ortadan kaldırdı, kasabaları, mimariyi yarattı ve bunun sonunda bürokrasi, ordular, bürokrasiler hayatımıza girdi. Uygarlık döngüsünün başlangıcı zihnin karanlıktan aydınlığa çıkışıyla ilgili en temel metafora dönüştü. Tekrar kabilleşme ya da elektronik çağ ile birlikte zaman durdu, uzam yok oldu. Küresel köye ya da köye geri dönüşümüz sayesinde işitsel dünyamıza yeniden dönmüş olduk. Böylece birkaç yüzyıl sonra birkaç yüzyıl sonra yitirdiğimiz kabileleşme hissini tekrar edindik. E, tekrar bu ayrımdan, McLuhan'ın yaptığı bu ayrımdan ve akademisyenlerin ona bakış açısından bahsetmek gerekirse kabile çağına geri dönelim. Laughey e, bu çağı bizim e, matbaadan önce konuşma aracılığıyla e, kabile tipi bir yaşam sürdüğümüz e, çağ olarak tanımlar. E, Logan ise bu çağı insanoğlunun ilk kez konuşma yetisini elde etmesinden e, ve yaklaşık beş bin yıl sonra okur yazarlık yetisini elde etmesine kadar olan dönem olarak tanımlar. Kabile sonrası çağ, bu çağı Logan okur yazarlık çağı olarak adlandırır. Ona göre bu çağ yazının keşfinden elektriğin bulunmasına ve sonunda onun, yani elektriğin telgraf için kullanılmasına dek uzanmaktadır. Ona göre bu çağ kendi içinde üçe ayrılır. İlki yazılı sembollerin kullanılması, ikincisi fonetik alfabenin keşfedilmesi ve üçüncü olarak da baskı makinesinin kullanılmasıdır. Laughey basılı medyanın, bunlar kitap olabilir, kitapçıklar olabilir ya da mektuplar, haber yazma mektupları olabilir, fark etmez, insan iletişimini domine etmeye başladığını söyler. Laughey'e göre artık eskisinde olduğu gibi, yani kabile çağında olduğu gibi sözlü iletişimin hakim olduğu kısıtlı toplantılara gerek yoktur. Baskı makinesinin gücü sayesinde artık kitlesel üretim mümkün hale gelmiştir. Enformasyonun elektronik devrelerden akışı olarak konumlandırabileceğimiz üçüncü iletişim çağı, Logan'a göre telgrafın keşfedildiği bin sekiz yüz kırk dört yılından günümüze dek uzanmaktadır. Bu noktada McLuhan'ın bin dokuz yüz altmış dört yılında yazdığı Medyayı Anlamak adlı kitabından bir alıntıya yer vermek gerekirse, günümüzde enformasyon ve iletişim çağında yaşıyoruz. Çünkü elektronik medya anında ve sürekli olarak herkesin katılım gösterdiği birbiriyle etkileşimli olayların hepsini yaratıyor. Bu dönemde telefon ve televizyon aracılığıyla dünya işitsel ve görsel medya sayesinde küçülmüş ve bir köy haline dönüşmüştür. Kabile çağında gibi gerçek bir köyde yaşamıyoruz ama metaforik açıdan bakarsak global medya ya da medyanın görsel ve işitsel araçları insanlar arasında yakınlık hissini sağlayarak bizi bir köyde yaşatırmışçasına yakınlık hissi sağlıyor.